Cüneyt Özdemir'den şiirli Türkiye yorumu. Erdoğan'ı sabaha kadar uyutmayacak sözler. Gazeteci Cüneyt Özdemir YouTube kanalındaki programında, Türkiye ekonomisini değerlendirirken Leonard Cohen'in "Herkes Biliyor" şarkısının sözleriyle iktidara atıfta bulundu. Türkiye'de enflasyon yeni bir zirveye ulaştı. Rakamları kamuoyunda şüpheli karşılanan TÜİK'in açıkladığı yeni verilere göre, Eylül 2022 enflasyonu %83,45 oldu. Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'a göre ise Ekim ayında enflasyon %186,27. En yoksul ile en zengin arasındaki makas giderek açılırken, vatandaşlar artan gıda, akaryakıt fiyatlara, kira ve fatura bedellerine isyan etmeye devam ediyor. Gazeteci Cüneyt Özdemir'in, ekonomist Şeref Oğuz'a yaptığı röportajda verdiği örnek dikkat çekti. Leonard Cohen'in şarkı sözlerini hatırlatan Cüneyt Özdemir, "Herkes biliyor geminin su aldığını. Herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini. Biraz durumumuz o değil mi? Tam durumumuz o değil mi? Herkes biliyor ama kimse bir şey yapmıyor. Türkiye'yi anlatmış," dedi. Leonard Cohen'in Everybody Knows şarkısının sözleri şöyle. Herkes biliyor. Herkes biliyor, zarların hileli olduğunu. Herkes parmaklarını çapraz yapar yuvarlarken. Herkes biliyor, savaşın bittiğini. Herkes biliyor, iyi adamların kaybettiğini. Herkes biliyor, dövüşün hileli olduğunu. Fakirler fakir kalır, zenginler zenginleşir, hep böyle gider, herkes biliyor. Herkes biliyor geminin su aldığını, herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini. Herkeste bu buruk duygular, sanki babaları ya da köpekleri ölmüş gibi. Herkes ceplerine konuşur, herkes bir kutu çikolata ve uzun bir gül ister, herkes biliyor.